Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri kitaplarında neden sakal bırakmadığı ve neden evlenmediğine dair bir özür beyan etmiştir. Bu özrü kendisiyle Allah arasındadır. Bediüzzaman Hazretleri büyük evliya olmakla beraber taklit merci değildir. Hiçbir evliyada taklit merci değildir. Taklit merci Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Nitekim bir Allah dostuna bu konu sorulduğunda dediler ki Bediüzzaman sakalını kesti. Resulullah, o Allah dostu buyurdu ki Nebiyyüzzaman. Bediüzzaman zamanın ışığı demek. O Allah dostu ne dedi? Nebiyyüzzaman. Zamanın peygamberi kesmedi. Bitti. Yani mesele burada biter. Kitaplarından istifade edilebilir mi? Elbette çok istifade edilir. Çok faydalıdır. Anlaşılması zor olduğundan dolayı bazı yanlış anlayıp yanlış anlatan kimseler vardır. Allah doğru anlamayı, doğru okuyup doğru anlamayı nasip eylesin.